Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle beraber biz kek yapacağız. Annemle beraber bir de benim. Ben kendim bilmediğim için bazı yerlerde annem bana yardım edecek arkadaşlar. Size hepinize hoş geldiniz. Bu bir kalpli bir kek kalıbı.
Evet. Çok güzelmiş Zelal.
Bu da 3 tane bir yumurta. Bu da
Evet, dur ben malzemeleri saymana yardımcı olayım. Burada 3 adet yumurta var değil mi?
Burada da bir tabakta bir tuz var.
Tuz değil o, un.
Un var. Bu da evet.
2,5 su bardağı un var. Bir kase frambuazımız var.
Bu da şeker bir yarım bardakta.
Evet.
Bu da sütümüz, bu da yağımız. Tabii ki de gördüğünüz bunun içine de annem yağ sokmuş. Bu da yağ, bu da yağ arkadaşlar. Bunlar da
Kabartma tozu ve vanilya.
kabartma tozu ve vanilya arkadaşlar, bakın.
Evet.
Size göstereyim şöyle.
Evet, şimdi başlayabiliriz anneciğim malzemeleri söylediğimize göre.
Evet, başlayabiliriz.
Şimdi önce kalıbımızı alalım buraya, tamam mı?
Evet abi.
Önce şekeri ve unu dökelim. Ay, pardon.
Şeker.
Şekeri ve yağı.
Şeker ve yağ. İlk önce hangisinden?
Aynen. Fark etmez, bir tanesini dök.
Tamam.
Tam ortası.
Hepsini mi?
Hepsini. Dök dök dök. Aferin.
Bunu da koyalım yavaş.
Aa, bir dakika bir dakika dur, sen benim kafamı karıştırdın Zelal. Yağ değil ki, yumurtayı koyacağız tabii ki de. Al bakalım.
Hem tuz şey.
Hayır, şeker ve yumurta. Tamam, şimdi onları ikisini koyduktan sonra ne yapıyoruz? Çırpmaya başlıyoruz. Evet anneciğim. Kovayı tut. Tut bir eline, bir eline de çırpmaya başla. Aynen. Evet, iyice çırpıyoruz. Çırp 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 çırp.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, iyice şekerimizi ve yumurtamızı çırptık. Şimdi kalan diğer malzemeleri ekliyoruz değil mi Zelal?
Hı hı.
Öncelikle yağ ve sütü ekleyebilirsin.
Fark etmez değil mi?
Yok, fark etmez.
Gerçekten mi?
Evet evet, gerçekten. <laughs> Tamam. Şimdi sütü de ekle.
Süt dökülebilir.
Dikkatli ol.
<laughs>
<laughs> Tamam, onu da bıraktık. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Al bakalım burada.
Un nerede? Un, o mu? Anne ver misin mi hepsini?
Sana yardımcı ol. Hepsini dök anneciğim. Yavaşça dikkat et. Dök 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 dök. Tamam. Onu da bırak.
Bitti.
Şimdi şu pembe kapağı al. Kapat tekrar çünkü etrafa sıçrayabilir. Sen tekrar karıştıracaksın ya.
Tekrar mı?
Hı. Evet. Şimdi içine koy. Ondan sonra çalıştır anneciğim. Evet, başla.
Dur şöyle yapalım.
Çırp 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 çırp.
Aa!
Mercan ne yapıyor? Mercan yaramaz ne yapmış? Çırp anneciğim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi iyice çırptık.
Evet.
Hatta kabartma tozu ve vanilyayı eklemeyi unutmuşuz. Onu da ekledik. Öyle çırpmaya devam ettik. Şimdi Zelal'cim son olarak ne yapıyoruz söyler misin anneciğim?
Bunun adını unuttum ama.
Onun adı frambuaz.
Frambuazı koyacağız. Sonra da bu kaşıkla iyice.
Kaşıkla yavaş yavaş karıştıracağız.
Evet.
Tamam. O zaman şu kapağı kaldıralım.
Evet, onu kapağı.
Al bakalım frambuazın hepsini dökebilirsin.
Tamam, hepsini dökeyim şunu.
Tut bakalım.
Şöyle.
Heh, dök bakalım. Dök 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 dök.
Ay dur.
Kaşıkla alabilirsin. Yanında kaşık var.
İstersen alabilirim.
Evet. Mercan <laughs> şekerini keke koyma kızım. Hayır. Hayır. <laughs> Abla ne yapıyor Mercan? Tamam. Yeterli.
Evet.
Şimdi karıştırıyorsun. Karıştır yavaş yavaş.
Dur lütfen koyma şekerini Mercan.
Dur anneciğim. Karıştır. Karıştırdın mı?
İyicene karıştırırım içine gitsin diye. Ya Mercan.
Mercan hayır anneciğim. Dur. Gel al bakalım sen bunu.
Bakın arkadaşlar.
Tamam yeter. Fazla ezilmesin içindekiler. Yeter yavaş.
Tamam.
Dur.
Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız? Size şöyle göstereyim.
Evet çok güzel. Kıvamını da görüyorsunuz.
Evet.
Yumuşacık. Çok güzel oldu Zelal. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ana güzel yapmışım.
Çok mu güzel yapmışsın?
Hı hı.
Bunu böyle kovayı alıyorsun ve böyle dolduruyorsun.
Ay, dur ben
Zelal'cim sadece bu ortaya koymuşsun, tamam mı? Bak orası dışarı masaya kaçar.
Tamam.
Sadece kalp olan yerlerini koyuyorsun. Hadi bakalım.
Ay çok. Çek.
Tık tık tık. Yavaş ama ben sana ne dedim? Ortaya koyma, ortaya koyma. Sadece buradan dök. Neyse bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Çok mu lezzetli? Tamam.
Bu da böyle.
Şu kalanları da kaşıkla sıyır bakalım. Al şurada kaşığı. Al kaşığı. Hı. Dök. Evet arkadaşlar, kekimizi hazırladığımız keki döktük. Şimdi fırına yollayacağız.
Evet.
Arkadaşlar ben birazcık taşırdım. Annem sildi.
Evet, sildik, temizledik. Yağladığımız fırın kalıbına döktük. Şimdi fırına gönderiyoruz, değil mi Zelal?
Evet.
160 derece fırında kontrollü bir şekilde 50 dakika pişirilecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi annemle beraber bunu fırına koyduk. Şimdi bir şey pişmesini bekleyeceğiz.
Evet anneciğim.
Hadi bekleyelim.
Hadi bekle. Evet, Zelal kekimiz pişti anneciğim.
Evet anneciğim. O mis gibi kokuyor. Anneciğim ellerine sağlık.
Senin ellerine sağlık bebeğim. Çok güzel olmuş, çok güzel kokuyor. Kalp şeklinde, sadece birazcık çıkartırken parçalandı. Ama çok güzel pişti. Tebrik ederim Zelal seni. İlk kek deneyimin başarılı.
Evet anne, bakar mısın? Çok büyük bir şeyin tabaksı gibi yani. Ben bunun ismini unutmam.
<laughs> Ay dur dur Mercan, bozma.
Arkadaşlar bakar mısın? Size şöyle göstereyim.
Çok güzel, çok güzel olmuş.
Çok güzel. Arkadaşlar bakın. Anne.
Frambuazlı sade kek yaptık. İçi de pişmiş. Çok güzel. Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz.
Like Abone.